Sesimiz Ö. Hani O'nun üzerine iki tane nokta koyunca. Ördek. Ördek. Ö, ö, ördek. Öğretmen. Öğretmen. Öğrenci. Öğrenci. Önlük. Önlük. Öküz. Öküz. Örgü. Örgü. Öksürük. Öhö, öhö, öksürük. Evet, sesimiz Ö. Şimdi Ö ile ilgili etkinliklerimize geçebiliriz.
Sevimli dostlar.
Ö, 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 Ö.
Ördek, önlük, örümcek.
Ö, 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 Ö. Ö, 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 Ö. Ö, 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 Öğretmen, Ö, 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 Öğretmen, Ö, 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 Öğretir. Ö, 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 Ö. Ö, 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 Öksürük. Ö, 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 Ö. Ö, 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 Ö. Önlük tak, Ö, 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 Ö. Önlük giy, Ö, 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 Ö. Kirlenme. Ö, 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 Ö. Paytak paytak geliyor, paytak paytak yürüyor, paytak paytak gidiyor. Ördekler, ö, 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 ö. Ö, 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 öpücük. Ö, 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 ö. Pıtır pıtır geliyor, pıtır pıtır çıkıyor, pıtır pıtır iniyor. Örümcek, ö, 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 ö.
Sesimiz Ö'ydü. Yuvarlak iki tane nokta olacak şekilde. Şimdi Ö sesi olanları beraber bulacağız seninle, tamam mı? Çiçek. Çi çi çiçek. Üzgünüm. Önlük. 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 Evet. Güneş. Gü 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 güneş. Bu da değil. Elma. E, e, elma. Ördek. Ö, ö, ördek. Doğru bildin, ördek. Ağaç. Ağaç.
Örgü. Örgü. Evet. <laughs> Öksürük. Öksürük. Evet, buradakileri buldum. Bravo sana. Bir tekrar edelim öğüyü. Önlük, örgü, öksürük, ördek. Yan tarafta da öyle olanları boyayalım diyor. Ama biz seni tekrar edelim. Örgü. Kuş. Eh, bunu boyamayacağız. Öküz, öküz. Öküz, öküz. Evet. Öğretmen. Ö, ö, öğretmen. Onu da boyuyoruz. Mantar, mantar. Mm-mm. Ördek, ördek. Onu da boyuyoruz. Örümcek, ö, ö, örümcek. Evet, onu da bulduk. Aferin, ö'yü öğrendik.